Sen terörle mücadele, sen terörle
Jandarma veya jandarma Bu terörle mücadele. Bana işimi öğretme. Bana işimi öğretme.
Bana bağırma sak. Resmi araç durdurulamaz.
Sizin kim olduğunuzu biz bilemeyiz.
Ya tamam yüzbaşım, siz çok biliyorsunuz.
Devam edebilirsiniz.
Tamam
İyi günler.
Sen.
Çok fazla agresif.
Üste çıkmaya çalışırsanız görev.
Bunu göreceğiz. Bu burada bitmiyor. Konuşma gerizekalı herif. Konuşma.
Bakın arkadaşlar, hayır hayır.
Amına Sen işte salaksın, anlamıyorsun.
Kapının önündeki ilk önce çekti, ben ondan sonra
Ha, bir şey olmaz. Ya onlar işte bir konuşma oluyor ya.
La siz nasıl bir
Nasıl gidiyor?
Lan bu kadar aptal ben hayatımda bu kadar gerizekalı
Bence.
Ya ne yapalım işte ya.
Vay vay.